Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Kartal. Bugün sizlere Xbox 360 hakkında bilinmesi gereken püf noktalar var. Onları anlatacağım. Öncelikle kutu içeriğinden çıkan Xbox'ımız, adaptörü, Kinect sensörümüz ve joystick'imiz bulunmaktadır. Burada adaptörümüzün ucunu Xbox'ımızın arkasına takıyoruz. Xbox'ımızın arkasında görmüş olduğunuz gibi birazcık yaklaşırsak elektrik, HDMI ve de kişiye özel Kinect sensörünü de takabiliyoruz. Yapmamız gereken prizden gelen elektriği adaptörümüze, adaptörümüzdeki akımı Xbox'ımıza, ardından televizyonumuzdan gelen HDMI kablosunu da Xbox'ımıza takıyoruz. Şu şekilde power butonuna basıp yeşil ışık yanıyor. Xbox'ımız açılırken bu sırada yapmamız gereken ikinci en önemli madde ve çoğu insanın takıldığı bölüm. Xbox'ımızı çalıştırdığımız zaman joystick kalibrasyonu. Joystick'imizin arka tetik butonlarında bulunan küçük connect butonu göreceksiniz. Burada üçlü sinyal logosu var. Üçlü sinyal logosunun aynısı Xbox'ımızın ön panelinde de bulunmaktadır. Açma kapama butonunun hemen yanında gördüğünüz gibi üçlü sinyal logosu. İkisine aynı anda basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sabit birinci ışık yandığı takdirde joystick'imiz tanımlanmış vaziyettedir. Aynı işlemi ikinci joystick'imize de yaparak işleme devam edebiliriz. Evet, Xbox'ımız açıldı. Elimizde orijinal bir oyun var ise tepsiyi aç diyerek sürücüsüne oyunumuzu koyup rahatlıkla oynayabiliriz. JTEC gibi cihaz kullandığımız için bizim yapmamız gereken tek şey almış olduğumuz Xbox 250 GB'lık veya 500 GB'lık olmak üzere veya da 1 TB'lıktır. Oyunlar bölümüne gidip oyunların klasörüne girmek olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi oyun adedimizi görüyoruz. Hazır olan oyunlarımızı görüyoruz yüklü bir şekilde. Burada içerisine kullanıcılarımızın kendilerini geliştirebilmesi adına iki adet de program yüklüyoruz. Bir Freestyle Dash Kartal, ikincisi XX Menu Kartal. Bu programlarla Freestyle üzerinden coverlı görüntü birazcık daha güzel bir hal alıyor. Kişiye özel bunu da yapabiliriz. Veyahut da external üzerinden oyun oynamak veyahut da external üzerinden dahiliye oyun atabilmemiz için ise XX Menu programını kullanabiliriz. Şimdi hazır olan oyunlarımızın üzerine giderek oynamak istediğimiz oyunun üzerine gelip A'ya basmamız yeterli olacaktır.
Oyunumuz otomatik girmektedir. Bunun dışında başka türlü hani bize yardımcı olacak en önemli buton ise Xbox yardım butonudur. Xbox yardım butonuna basarak istersek ana sayfaya dönüş yapabiliriz. İstersek konsolu kapatabiliriz. Freestyle desteği olduğu zaman da File Browser desteği geliyor ve oradan da rahatlıkla istediğimiz root bölümüne geçebiliriz. Evet. Xbox'ımızı taktık. Oyunlarımıza girdik. Kolumuzu tanıttık ve Kinect kullanan müşterilerimiz için şöyle göstereyim. Bir adet Kinect sensörümüz bulunmaktadır. Ve Kinect sensörümüzün ucu turuncu bir jack slotu vardır. Aynı slot Xbox'ımızın arkasında az önce gösterdiğim yere takıyoruz. Evet. Taktıktan sonra blink bir uyarı aldık. Almış olduğumuz uyarı bu Kinect driver'ı yeni bir donanım bulundu mantığı olarak bize uyarı veriyor. Yapmamız gereken kalibrasyon ayarları, ses kalibrasyonu tarzı bildirimler geliyor. Şimdi birazdan adım adım onu da göstereceğim sizlere. Şöyle bir durum var. Atıyorum müşterilerimiz tez canlı, heyecanlı bir şekilde kalibrasyon bölümü geldi ama uyarı falan gelmedi. Nasıl yapacağız diye düşünmeyin. Şimdi yapmamız gereken tek şey, Hamza Bey, rahat durur musunuz? Yapmamız gereken ayarlar bölümüne gitmek. Hızlı bir şekilde arka tetik butonlarından RT, LT butonlarını da kullanabiliriz. Sisteme giriyoruz. Kinect ayarlarına giriyoruz. Ve Kinect kimlik kurulumu yapıyoruz. Kinect kimlik kurulumunda Kinect ID Setup, eğer burada İngilizce komut kullanmak istiyor isek Türkçe dil desteğini İngilizceye çevirip İngilizce komutlarla da Xbox'ımızı yönlendirebiliriz. Evet. Kinect kimlik kurulumuna hoş geldiniz uyarısı geldi. Kinect beni algılaması gerekiyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Kinect beni algıladı. Ve el yordamıyla ileri butonuna tıkladım. Bir profil oluşturmam gerektiğini söyledi. Yeni kullanıcı olduğumuz için bir tane kullanıcı oluşturuyoruz. Bu adım klavye olacağı için mecburen joystick'imizi kullanmamız gerektiğini söylüyor ve A butonuyla onaylıyoruz. Seçmemiz gereken yerimizi belirleyip kullanıcı ismimizi giriyoruz. Kullanıcımızı oluşturduk. Karakter seçimi yapıyoruz ve de son olarak tamamlıyoruz. Evet, Kinect'imizi oluşturduk. Profilimizi, özür diliyorum. Player 1 Kinect beni ayağımdan yüzüme kadar taramaktadır. Evet. Burada hızlı olmamız gerekiyor ve kararlı adımlarla sabit beklememiz gerekiyor. Ve bu sırada bu adım bittikten sonra ses komutuna geleceği sırada televizyonumuzun sesini biraz yükseltmemiz gerekecektir. Bunun için hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ve son olarak el sallayarak kalibrasyon işlemini tamamlıyoruz. Bu yapmamızın sebebi kullanıcımızın bu işlemi yapmamızın temel amacı odamızın Kinect'e karşı 3 boyutlu tasarımını hafızasına kaydetmek ve bizim vücut ölçülerimizi hafızasına kaydetmesi, oyunlardaki kalibrasyon olayını en aza indirmek, hataları en aza indirmek adına yapılmıştır. Şimdi sesli komutları algılayabilmesi adına bu kurulumu yapıyoruz. Dediğim gibi Türkçe arayüz kullanacaksak bu kurulumunu yapmamıza bile gerek yok. Çünkü Kinect Türkçe tercüme olmadığı için sadece İngilizce algılamaktadır. Bu işlem sırasında ortamın sessiz ve gerçekten sessiz olması gerekiyor ve televizyonumuzun sesinin açık olması gerekiyor. Kurulumu başlatıyorum. Evet, o da gürültülü. Tekrar deniyoruz. Evet. Biraz ses verelim. Hızlıca bitmesi için. Evet.
Ve finish. Sohbet mikrofonu açık. İşlemi tamamlıyoruz. Evet, Kinect'imiz tamamlanmış bulunmakta. Rahatlıkla artık Kinect oyunları da oynayabiliriz. Evet. Şimdi yapmamız gereken tek şey konsolumuzu ister joystick yordamıyla istersek de el yordamıyla kullanabiliriz. Kinect'in en uygun açısı ne kadar diye soracak olursanız 1,5 ve 3 metre olacaktır. 1,5 ve 3 metre arasında en ideal kalibrasyonu sağlayacaksınız. Evet, bu şekilde geçişlerimizi sağlıyoruz. Ardından oyunlara sağlıklı girebiliriz. Şöyle. Evet. Arkadaşlar gördüğümüz gibi cihazımız oyuna da girmiş bulunmakta. Yapmamız gereken tek şey Xbox butonuna basıp ister ana sayfaya oradan çıkış yapabiliriz. İstersek de ayarlar bölümüne gelip konsolu kapat, gelen uyarıya evet diyerek konsolumuzu kapatabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar JTEK'li cihazlarımız biraz geç açıyor. Evet, doğrudur. Geç açmasının sebebi kullanılan çiplerin işlemciye göndermiş olduğu sinyalden dolayı açılış süreleri uzayıp kısalabiliyor. Sizin cihazınız elinize geldi ama Xbox'ınız açılmıyor diye şikayette bulunuyorsunuz. Şimdi Xbox'ımız yeşil ışık yandığı zaman ekrana görüntü gelmesi uzun sürer. Eğer gelmez ise yapmamız gereken ufak tefek ayarlar olacaktır. Öncelikle Xbox'ımız, şimdi biz Türkiye'nin her yerine ürün dağıttığımız için hatta yurt dışına da satışlarımız bulunmakta. Cihazlarımız kargoda ufak tefek sarsıntılardan dolayı Şu alt tabanında bulunan şu şekilde göstereyim. Cihazımız dik pozisyonda. Tam tersi pozisyonu alıyoruz ve arka tarafında bulunan tırnak kesimi çıkartıyoruz. Ve içerisinde bir tane hard disk, bir kasa gibi görünen bir parça var. Ve bez bir parçasını tutup çıkartıyoruz. Çıkarttığımız zaman bu hard diskimiz ufak bir sarsıntıdan dolayı açılmamasına neden olabiliyor. Bunu aynı şekilde sesi duymamız çok önemli. Evet. Tam tamına oturmuş anlamına geliyor bu ses. Konsolumuzu tekrar takıyoruz. Yapmamız gereken burada hard diskimizi taktık. Sadece ve sadece elektriğimizi takıp cihazımızı çalıştırıyoruz. HDMI'yi neden takmadınız diye soracak olursanız, şimdi demiş olduğum gibi çiplerin işlemciye göndermiş olduğu bir sinyal var. Bu sinyal 30 saniyelik bir voltaj birikimi sonucu HDMI'yi taktığımız anda en ideal seviyede cihazı açacak. Şimdi bekliyoruz. 30 saniyelik bir süre içerisinde taktığımız zaman otomatik açacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi Xbox'ımız 30 saniye içerisinde açılmıştır. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yapmamız gereken tek şey bu ufak tefek taktiklerle cihazımızı çalıştırabiliriz. Sıkıntı yaşadığımız yerde. Daha da ilerleyen problemlerde hani başaramadığım dediğiniz yerlerde biz de arayıp biz buradan teknik konularda yardımcı olabiliriz. Konsolumuz açıldı, dediğim gibi tekrardan oyunlarımızı görebiliyoruz buradan. İstediğimiz oyunlarımızı çalıştırıp oynayabiliyoruz. Ve cihazımızı buradan ayarlar, konsolu kapat yaparak konsolumuzu kapatabiliriz. Şimdi Kinect sensörlü 1 TB'lık paket alan müşterilerimiz için yapmaları gereken tek şey, konsol kapalı iken elektrik, HDMI ve de sizlere gönderilen external hard diski 1 TB'lık taşınabilir hard disk de diyebiliriz. Hard diskimizi Xbox'ımızın evinizin tasarımına göre en uygunu, isterseniz USB'nin ön tarafındaki iki tane slota veyahut da arka taraftaki USB slotlarına takabiliriz. Taktıktan sonra konsolumuzu power butonuna basarak çalıştırıyoruz. Evet, burada eksik olan bir şey var. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum.
İlk kurulum sırasında 1 TB'lık cihazlarda Kinect'imizi takmıyoruz. Kinect işlemi konsolumuz açıldıktan sonra takıyoruz. Ve orada ufak birkaç tane bize soru soruyor. Konsolumuz bu şekilde kullanılır hale geliyor. Şimdi konsolumuzun açılmasını bekliyoruz. Konsolumuz açılsın. Ardından işlemin devreye girdiğini hard disk LED'inden de takip edebiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız kapalıyken çalıştırdık. Artık Xbox'ımız Xbox logosundan sonra Freestyle Dash logosuyla açılacaktır. Bunun sebebi external'ımıza kurmuş olduğumuz işletim sisteminden dolayı. Burada birazdan göreceksiniz zaten. External'ımızın içerisine artık şöyle bir sisteme kadar geçebildik. Xbox'ınız olmasa bile atıyorum arkadaşınızda, komşunuzda veyahut da bir akrabanızda Xbox var. Cihazı da JTAG'li ve de bizden almış diye düşünün. Sizin yapmanız gereken tek şey kendi external hard diskinizi gidin arkadaşınızın veyahut da şeyinizin dediğim gibi tanıdığınızın Xbox'ına kapalıyken takın. Çalıştırdıktan sonra sanki evinizdeki Xbox'ınızdaki oyunlarınızı, kayıtlarını oynuyormuşçasına kullanabilirsiniz. Çünkü içerisine 30 GB'lık Xbox özel işletim sistemi kaydı açıyoruz. Ve de oyunlarınız dahili de değil external'da kayıtlarınız, profiliniz dahil. Şimdi profilinizi de şu şekilde gösterebilirim. Home Profile bölümünden Sign In. Burada otomatik gelmiyor ise hani profilimizi oluşturalım. Oluşturduk. Player 1 karakterimizi seçip ve tamamladık. Burada konsolun Freestyle açıldıktan sonra bu bölüm otomatikman gelmesini istiyor isek right back butonlarıyla System, Settings, Profile ve de Set Default bölümünü Player 1 olarak da işaretleyebiliriz. Evet, konsolumuz açıldı dediğimiz gibi bu bölüme geldik. Bu ufak tefek ayarlarımızı yaptıktan sonra joystick'imizin RT, LT butonları tekrar dediğim gibi right back yaparak Games, burada da ortada bulunan büyük Xbox 360 Games bölümüne A'dan Z'ye olan bölüme A'ya basarak giriyoruz. Ve içerisinde görmüş olduğunuz gibi oyunlarımız sıralanmaktadır coverlarıyla birlikte. Bu şekilde seçebiliriz. Ayrıntıyı görebiliriz. Back yapıp bu şekilde page right yaparak sekmeleri hızlıca geçebilir. Sıralamasını değiştirebiliriz. Oynamak istediğimiz zaman ise İki kere A'ya basmamız gerekiyor. Birincisinde oyunun information'ını görebiliyoruz. Sağ tarafta ID setup'ını görebiliyoruz. Oyunumuzun cover'ını görebiliyoruz. Dediğim gibi ikinci kez A'ya bastığımızda da otomatikman oyuna giriyor. Girmiş olduğumuz oyunu hard diskin ışığı LED'ini yani gördüğünüz gibi takip ederek de işlem yaptığını görebiliyoruz. Şimdi biz size anlatmış olduğumuz videoda, bir önceki videoda dediğim gibi yardımcı Xbox butonu, tekrardan yardımcı Xbox butonuna bastığımız zaman Freestyle menüsünden bahsetmiştim. File Browser, evet görmüş olduğunuz gibi File Browser'da gelmiş bulunmakta. Ve burada Xbox ana sayfa değil de Freestyle Home seçeneğini A'ya basıp gelen uyarıya evet diyoruz ve bizi tekrar işletim sistemi olan bölüme atıyor. Şimdi Kinect'imizi takmaya geldi sıra. Xbox'ımız açılsın. Şimdi şöyle müşterilerimiz soracak. Ben Xbox'ımı Türkçe aldım. Neden İngilizce? Şöyle bir cevap vereceğim ona. Xbox'ımızın aslında yardımcı arayüz bölümü Türkçedir. Size Xbox herhangi bir uyarı verdiğinde veyahut da hata verdiğinde karakter seçin, çok yakındasınız veyahut da uzaktasınız, televizyonunuzun sesini kısın, Xbox sizi algılamıyor tarzı diyalogların hepsi Türkçedir. Burada başta da bahsetmiş olduğum gibi Xbox'ı sesli komut kullanabilmemiz için İngilizce bir diyalog olması gerekiyor. Ve de ben buraya sekmeleri İngilizce olmasının sebebi sesli komutları da aktif kullanabilmek açıkçası. Şimdi yapmamız gereken tek şey elimizde bulunan Kinect'imizi Xbox'ımıza yerleştirmek ve de sabit bir şekilde tutmak. Gelecek birazdan. Yeşil ışık sabit yandığı zaman Kinect tamamen devrede anlamına geliyor. Bir saniye, evet. Kinect ile ilgili dediğim gibi şu an aktif durumda. Bir sesli komut denemesi yapıyorum. Evet, şu an kalibrasyonunu gerçekleştiriyor. Karşısında bir karakter var mı diye. Xbox Right, Right, Left, page right, page right, select, back, cancel. Bu şekilde Xbox'ımızı sesli komutla kullanabiliriz. Bu çok hoşunuza gidecektir eminim. İngilizce komut kullanmamın sebebi de buydu. Evet, dediğim gibi Xbox'ımıza sesli komut verebilmemiz için öncelikle kendisine Xbox diyerek yardımcı kılavuz penceresini açıyoruz ve de sol tarafta belirtmiş olduğum komutları Brooklyn aksanlı İngilizcenizle ama dediğim gibi aksanlı bir şekilde söylemeniz gerekiyor ki Xbox'ımız bunu komut olarak algılasın. Örneğin konsolumuzu açtık. Tarama istediğimiz zaman scan veyahut da yaprakları, sayfaları geçmek için page right, page left, back, select and direction veyahut da konsolumuzu kapatmak istiyoruz veyahut da yeniden başlatmak istiyoruz. Sakın ha sakın hemen hani o diyaloğu kurmayın. Dediğiniz anda konsolumuz kapanır. Zaten anlatacaklarımız bitti, bitecek durumda. Oyunlarımıza girdik. Evet. Cancel. Cancel. Evet. Konsolumuza dediğim gibi yapacaklarımız pek bir şey kalmadı açıkçası. Oyunlarımızı bu şekilde görebiliyoruz. Az önce bir oyunumuza da girdik. Girdiğimiz oyundan çıkmak için yardımcı Xbox butonuna basıp Freestyle Home yapıyoruz ve tekrar ana sayfaya atlıyoruz. Burada yapmamız gereken konsolumuzu kapatmak. İstersek dediğim gibi yardımcı Xbox butonuyla konsolumuzu kapat veyahut da Xbox Shutdown diyerek konsolumuzu kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, ben Yavuz Kartal. Herkese iyi eğlenceler dilerim.